Bir zaman İslam kahramanlarından <clears throat> ve Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etbaı ona demişler: sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Evet, insan elindeki cüz-i ihtiyarıyla işledikleri efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netacidi, netaici düşünmemek gerektir. İnsan elindeki cüz ihtiyarıyla <clears throat> işledikleri amellerin efallerinde Cenab-ı Hakk'a ait netaici düşünmemek gerektir. Mesela kardeşlerimizden bir kısım zatlar, halkların Risale-i Nur'a iltihakları şevklerini ziyadeleştiriyor, gayrete getiriyor. Dinlemedikleri vakit zayıfların kuvve-i manevileri kırılıyor. Şevkleri bir derece sönüyor. Halbuki Üstad-ı Mutlak, müktedâ-i kül, rehber-i ekmel olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve mâ alel-Rasûl illel belâg. Yani Resul'ün vazifesi ancak tebliğdir. <clears throat> Olan ferman ilahiyi kendine rehber mutlak ederek insanların çekilmesiyle ve dinlememesiyle daha ziyade gayret ve ciddiyetle tebliğ etmiş. Çünkü
Abi şunu şöyle koyalım, ben rahat edeyim.
çünkü Estaizu billah inneke la tehdi men ahbebte velakinnallaha yehdi men yeşâ. Yani sen sevdiğini yola getiremezsin, hidayete getiremezsin. Lakin Allah, lakin Allah yehdi, lakin Allah dilediğini hidayete getirir. Sırrıyla anlamış ki insanlara dinlettirmek ve hidayet vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmazdı. Öyleyse işte ey kardeşlerim, siz de size ait olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız. Ve Halık'ınıza karşı tecrübe vaziyetini almayınız.